Perspektif çarpıtma. Böyle bir balona denk geldiniz. E, fontunuzu ayarladınız. E, ardından düzenle kısmından perspektif çarpıtmaya basıp tamam dediniz. Tamam dediniz çıkan balona. Ardından e, fontu karenin içine gelecek şekilde ayarladınız. Sol üst menüde yine çarpıt kısmına tıklayıp köşelerden balona göre ayarlıyorsunuz. Şöyle sürükleye sürükleye. Şu şekil bakalım. Şuralara bakıyorum bu arada bu kısımları ayarlamak için. Ee, şöyle de yapılabilir ama ne bileyim biraz kötü durur. Yani deniyorum, yapıyorum ama kötü duruyor. Ee, şuraları tekrar balona göre ayarladık. Okeyledik ve bitti. Balona göre fontumuzu ayarlamış olduk. Bu şekil yamuk kısımlarda e, genelde oyun serilerinde oluyor. Ayarlayabilirsiniz.